Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte pasta yarışı yapacağız.
Ödülümüz ne peki Eymen? Büyük ödülümüz?
Sürpriz.
Sürpriz. Kazanana sürpriz yapacağız.
Evet.
Çatalları hazırlayın hadi. İrem çatalı hazırlan. 1, 2, başla.
2, 3.
Bakalım ilk önce kim çok çabuk pastasını bitirecek. Hadi İrem. Biraz hızlan, çok yavaş yiyorsun. Bak abi pastasını bitirdi. Eymen pastasını bitiriyor şu an. İrem nasıl gidiyor?
Güzel.
Hadi İrem biraz hızlan, hadi İrem. Hadi kızım ya hızlan biraz. Evet arkadaşlar, Eymen'le İrem pasta yeme yarışı oynuyor şu an. Maşallah Eymen iyi götürüyor pastayı şu an. Biraz meyve suyu iç istersen Eymen. İrem'in pastasına bakıyoruz şu an. İrem bu gidişle İrem kaybedecek zannediyorum.
Evet. Ama hile yapıyorsun.
Kızım ne hilesi? Çabuk ye çabuk. Bak abi pastasını bitirdi. Hadi hızlı yiyoruz pastamızı.
Baba elime bak baba.
Hadi İrem. Hızlı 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 çabuk çabuk. Kazanana bar bebek vereceğiz sana. Sen kazanırsan sana daha büyük sürpriz hediye vereceğiz.
Bana?
Sana da. Kim önce kazanırsa ama.
Niye? Hayır.
Kaybederse sana hediye yok.
Hı. Galiba yarışı ben kazanacağım. Değil mi baba?
Bu gidişle öyle gözüküyorsun Eymen.
Yani ki
İrem'e bakıyoruz. İrem'in pastası hala aynı.
hayır aynı.
Eymen yarıyı bitirmiş bile. Göster bakayım Eymen arkadaşlara nasıl yediğini.
Ömer yarışı bitirmeyeceğim.
Hadi İrem, hadi kızım çabuk çabuk. Yarış devam ediyor şu an.
Evet.
Eymen pastasını bitirmek üzere. Hadi Eymen. Hadi İrem bak seninki de az kalmış. Evet bakacağım kim bitirecek önce pastasını.
Ama ne yapıyor?
Tamam kızım hadi bitir bitir. Bak abininki de daha var. Tamam tamam hadi tamam hadi.
Ben benimki az kaldı. Hadi
Tamam bu abi iki de daha var. Abi iki daha var.
Baksana.
Evet.
Baksana. Öküz gibi.
Hadi yiyin yiyin hadi yiyin. Al hemen onu öyle.
Tamam.
Hemen al, al komple öyle.
Ama ne yapıyor? Ne yapıyor ama?
Tamam kızım hile yapmıyoruz hile yapmıyoruz.
Neden ben kolumu içiyorum? Kazanmadık ya, yarışmadık.
Tamam ya bitmiş.